Çekiyor musun abi?
Bir koltuk koy oraya.
Ahmet Hoca versus Blood Bros.
Ben şunu da söyleyebilirim.
Evet.
Geç kalınmış bir video Mehmet abi.
Evet. Hak kalacak ilk oyunda.
Bunun bunun hayranları çok. Bu oyunu sevenler çok.
Evet.
Beğenecekler görenler.
Ahmet Hoca ilk oyunda bir hakkı aldı. Ahmet Hoca ama teneke öyle sektirilmez lütfen.
Lan öyle mi?
Sana güveniyoruz hocam. Oo, dinamitleri fırlıyorsun bakıyorum. Buksuz ha?
Yok, bu yok abi.
Oo, Hacelus. Hoş geldin kardeşim. Aleykümselam.
İyi akşamlar gençlik.
İyi akşamlar Hacı abi, ne
Ne haber?
Abi ilk oyundan biraz dinamitleri fırlasana tenekeyle ya.
yapıyorsun?
Aha.
Minik kuşum burada.
Ekrandaki yazılar niye gitmiş yukarıdan ya?
Biraz ekran kaymış galiba.
Olsun hocam. Başka bir şey kaymasın da ekran. Vay, birer dinamit ha. İyi de ağaçlardan biraz puan alabilirsin, o ayıp değil yani.
Mehmet ilk yarı bir üst üste oynadım, bir tane daha gol lazım. Bu bir okul üstü yok mu?
He?
Bombardıman hangi oyunda var?
Bence hiçbirinde yok. Pandora dört kalmadı ki. Pandora dört yok yani. Var mı yok mu bilmiyorum yani. Ben yok diye biliyorum. Hızlı hızlı gidiyoruz hocam.
Hile yapmadık bak, ağaçlardan puan almadık.
Biraz alabilirsin aslında yani, o kadar değil mi?
Boş ver, biz işimize bakalım. Hızlı bitirelim.
Hızlı hızlı. Hocam zaten güzel bir oyun olursa seni örnek alıp o şekilde oynamaya başlayacağım ben de.
Tabii canım, kanalın kanalın.
Yalnız ben oyunu bitirdiğimde sen daha doğmamışsın hocam bu oyunu. En çok oynadığım oyunlardan biri bu benim. Atari salonu tarihinde.
Ben bu oyunu oynamaya başladığımda Turgut Özal başbakandı.
Benle...
Sen hesap et artık gerisini.
Ben de öyle. Benle bizim Kaptan Hüseyin işte, onunla beraber oynardık. Yıl, yıl doksan yedi miydi, doksan sekiz miydi o civarlar.
Kenan Evren yaşıyordu yani ben bunu oynarken. Ne doksan yedisi? doksan üçte ben liseye gidiyordum, oynuyordum.
Ha sen daha eski.
Dur koy. Tamam şuraya bir koy. Bak gördün mü, silahı ikiledim.
İyi, bu jetonla bitiremezsek ikinciye atarız hocam, ayıp değil ya.
Yok. Bir jetonla bitecek bu oyun.
Yok başefendi yok.
Yok başefendi yok. Mehmet buldum Mehmet.
İyi yırttık hocam.
Tren geliyor bakalım.
Silah gelir mi?
Yok.
Ha yok. Bazen arada bir geçiyor bir domuz aşağıdan ama.
Burada değil. Burada yok.
Tekerlere ha.
Tekerlerden enerji. Şunun ikisini ortasına atıyorsun, ikisi birden patlıyor. Gördün mü? Bak ikisi birden. Sonra tekerlere.
Bu patlatma işlerinde bir tane dinamit kullanacaksın ya, yoksa sıkıntı.
Tabii dinamit mutlaka kullanacaksın arada. Yoksa patlatamaz.
Burada zaten şu başta durdun mu hak vermiyorsun. Değil mi?
Tabii. Şunları havada vuracağım.
Niye orada, niye orada duruyorsun abi?
Yerim burası abi.
Ben öteki başta duruyorum. Öteki baş.
Ben burayı seviyorum.
Allah Allah.
Aynen.
Ha benim eski oyun ha.
Bilir misin sen bu oyunu?
Hem de nasıl? Çocukluğumun oyunu.
Fırat daha Mario bilmiyorsun sen ya.
Hayır, ağaçlı bölümde var ya, dünyanın hakkını toplardı.
Ha biz de öyle yani. Ama o bug'u yapmadı.
Biliyormuş, biliyormuş.
Ha?
Biz buksuz geçiyoruz yani onu yapmadan.
Ben böyle şununla sekiyorum böyle.
Biliyorum biliyorum.
Böyle sektirerek o.
Hı.
Hakları topluyordum, bitiriyordum. Son böyle dev geliyor bir tane yılandan sonra.
Bu hak, hak o bug'u.
Adanalı, Adanalı o, Adanalı.
O, evet.
Adanalı mı diyor?
Adanalı.
O bug'u yapmadan şimdi oyunu bitirecek. Ona gerek yok.
Ha.
Ahmet Hoca.
Biz yani bize gerek yok öyle şeyler.
Üç hak yetiyor.
Basılı tutuyorsun sen.
Aha. Basılı tuttum mu vuruyor. Ateş ediyor.
Ha.
Ama yavaş ateş ediyor. Bununla hızlı ateş ediyor.
Yo yo, normalde etmiyor ki.
Bu oyun ediyor. Bu oyunda var.
Ha bir kere bastıktan sonra ediyor değil mi?
Fight.
Ama yoğun
Evet.
Burada basılı
yapamıyordum.
Evet.
tutma olayı var Fırat.
Hak çıkarsana te tenekeden.
Fight kadede de var.
Fırat,
Şimdi çıkartamaz.
Burada değil.
benim en iyi oynadığım oyun iki bin ya.
Belli oyun.
iki bin oynayalım ya.
Yo yo dur doksan yok yok doksan yedide kullanayım da gör.
Oynadık oynadık onda şey yap. doksan yedi.
Yok ya, orada düğme basmıyor ki. Ben düğme basmıyor, nasıl oynayacağım?
Aynen aynen, ben de oynuyorum ya. Kolla tuşla mücadele ediyorsun.
Abi çok önemli bir oyun var şu anda. Lütfen konsantrasyonu bozmayın Ahmet Hoca.
Dur şurada doksan yediye buraya geçelim bana.
Evet Ahmet Hoca, ne diyoruz?
Neredesin?
Dur bakalım, daha yeni başladık.
Hangisini oynayacağım?
İlerleyen bölümlerde.
İyi oldu, güzel oldu, az oldu.
Ben tuşun, tuşun hazır oyunu.
Şuradan on beş bin puan alıyoruz tepelerden.
Oyunu bitsin, sen biraz bir parça koy.
Yüksek yüksek tepelere ha.
Bazen hiç olmadık yerlerde ölüyorum. Çok sinirleniyorum öyle olunca.
Zaten bu oyunda genelde zor yerlerde değil de basit yerlerde ölünüyor.
Aynen.
Mermiyi kaçırıyorsun, nereden ateş ettiğini unutuyorsun. Onlara birer tane atacaksın abi.
Aynen. Şurada on bin var. Verirse.
Silah iyi oldu.
Silah iyi oldu, güzel oldu.
Hayatı orada bakma. Yere düşürdüm, başını boşluğa aldım.
Tehlike. Vay be.
Geçeriz ya.
Abi zengin eğer şey olursa site kuracağım. Site.
Ne sitesi?
Oyun sitesi.
Red G G P O gibi diyor. Gibi.
Öyle bir şey yapacağım. Daha iyisini yapacağım. İzlemedim, izlemedim. Patikada ne ya?
Ama onun sistemini yapamazsın. Kolay değil o.
Yaparım, yaparım.
Balığı biliyor musun sen buradaki balığı?
Evet. Silah çıkıyor sana. Bir de bunun şeylisi vardı böyle polis gibi mavi bir şey giymiş. Hatırlıyorsunuz mu?
O şey o. Ka- Kabal onun adı.
Ha işte onda onda onu bundan önce oynuyordum.
Kobol mu Kabal mı öyle bir şey. Rambo orada. Orada Rambo var. Aynı bu sistem bunun gibi.
Ha bunlardan olmaz. doksan dokuz aynen. Onu da oynardım çok bunda. Turp ve Pop oynardım.
Tumble Pop.
Ha.
İlk nereden başlıyorsun Tumble Pop? Hangi dünyadan, ülkeden?
Neydi? Ben her kardan adamdan başlarım en kolay.
Başlarken ilk ilk kardan adamdan başlanıyor.
En kolayı oradan, en çok hakkı ondan çıkıyordu.
Antarktika.
Yani yerleri belli. Biz geçen oynadık Mehmet abiyle de ben şeyde hatırladın değil mi bekle? Unutmuşuz ama.
Ben benden iyi oynayanı daha görmedim ya.
Ama bir oynayanlar vardı hak vermeden bitiren.
Var var.
Ben de hak vermeden bitiriyorum. on bir hak yapıyorum.
Efsane.
Hak vermeden kaç hak alarak hem de.
on bir hak.
on bir mi on üç mü? Kardan adamdan on üç oluyor diye biliyorum.
Ya zaten dokuzdan sonrasını yazmıyor. iki nokta üst üste oluyor. Sonra noktalı virgül oluyor. O kadar. Noktalı virgül oluyor. iki nokta üst üste sonra noktalı virgül. O kadar.
İkinci silahı çıkarıyorsun bak, görüyor musun?
Biliyorum yok.
Vay be hocam.
İlk tenekede ilk bölümde hak çıkıyor. Onu çıkartayım mı?
İkinci silahı çıkarabilmen için
Çıkarttı çıkarttı.
Ha.
sadece ilk silahı almış olman gerekiyor. Yoksa vermiyor.
Burada silah bolluğu var zaten. Zaten boss'a gelmişsin.
Burada hangi boss var?
Her şey uçak geliyor gibi.
Zeppelin var.
Ha.
Şeyi de bilerek vurmuyor ki.
Tabii şişeyi vurmayacaksın.
Ön.
Bu senin
Küvet.
Biliyorum biliyorum o
şeyi
Küvet o hocam, küvet.
senin, o senin koruman.
engelliyor. Küvet, küvet engelliyor.
Küvet o hocam.
Küvet engelliyor şeyleri.
Ha.
Ona da vurdurmuyorsun ha, kırmasınlar diye bak.
Ha vurdu. Vurdular hep.
Arada bir iki tane geliyor.
Tam kırmadılar.
Yapacak bir şey yok.
Ha. Abi şurada oynadık düğme basmıyor ya. Çok kötü.
Bu Zeppelin'in ağzına sıçıyor. Bu silah Zeppelin'in ilacı. Bak enerji nasıl gidiyor bak.
Ha. Öbürü taramalı o hemen bitiyor zaten o.
Bu hemen Zeppelin'i öldürüyor.
Şunlara birer bomba atsana abi.
Yo, silahım var. Niye bomba atayım ki?
Ha.
Silah havadan geleni yok ediyor ya.
Silah havadan gelen bombayı da öldürüyor.
Bu silah olmasa sıkıntı zaten.
Onları da. O silah olmasa geçemez. Burada
Ahmet sen orada gülme krizinden ölebilirsin kardeşim. Burada da hak var.
burada hak yok.
Nasıl yok?
Bombalamayı öğreniyorum abi.
Tenekeden ne zaman
Burada var abi.
Burada hak yok.
çıkacağı belli olmaz. Hiç ummadığın anda çıkıyor.
Ya abi üç yerde çıkıyor işte ya. Burada da vardı. Vurdu tenekeyi.
Teneke uğruna ölme ha. Şu pusanlar tehlikeli zaten.
Yok yok. Hak burada değil moruk. Daha ileride, biraz daha ileride.
Ha başka bir yerde mi?
Başka bir yerde, burada yok.
Ahmet Hoca oyunu güzel oynuyor da teneke sektiremiyor. En iyi teneke sektiren benim abi.
Ben de iyi sekiyorum. Bununla sekmez.
Şimdi teneke yüzünden çok öldüğüm için bununla en güzel bu silahla sekiyor teneke.
Bununla da seker. En güzel bununla seker ha.
Valla ben kendi orijinal silah var ya.
Teneke en güzel uzun silahla sekiyor.
Ben or orijinal kendi başlama.
Ama tenekeye çok kafaya taktın mı ölüyorsun, doğru söylüyorsun.
Ölüyorsun, ben çok öldüm öyle o yüzden.
Biz iki kişi oynuyorduk. Bir kişi tenekeden bombalar fulluyordu. Sonra diğeri onu koruyordu. Sonra diğeri fulluyordu. Öyle öyle.
Ah be.
Burada burada mı hak?
Yok, daha var. Üçün dördü.
Yılanda ne yapıyorsun?
Yılan normal bir şey yok yılanda.
Ölüyorsun orada, hak veriyorsun.
Yok canım, yılan çok kolay ya.
Hak vermeden bile bitirebilir Ahmet Hoca.
Ha.
Dikkatli oynarsın.
Evet.
Konsantrasyonu bozmazsan.
Ben hep yılanda hak veriyordum. Sonra sonuncuda da bir hak veriyordum.
Ben de yılanda çok hak verdim.
Sonra bitirdim.
Abiler ben kaçıyorum, bir isteği olan var mı?
Sağ ol, görüşürüz.
Ahmet görüşürüz canım.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz abi.
Eline koluna sağlık Ahmet. Haftaya beklemiyorum seni. Gelme. Gelme kardeşim, gelme.
Ne oldu ki be?
Yok, şaka yapıyor.
O da evlenme arifesinde inşallah.
Ha, hayırlısı olsun.
Evlenen bilirsin bu işleri bırakıyor biraz seni gibi.
Abi nasıl gidiyorsun, iyi mi?
İyi abi bakayım şimdi.
Yok ben bırakmam da
İyi şu anda haklı.
Yok şimdilik yok.
işe çok kendimi verdim abi.
İpek
İyidir ya.
Borçlar falan vardı.
sen ilk kez çekiyorsun değil mi video?
Evet.
Üç tane işe gidiyorum ya.
Ama ben ben diyorum geç kalınmış bir video.
Olmazsa da canı sağ olsun. Aynen doğru.
İnan ki bir sene iki sene önce çekilmesi gerek.
Doğru.
Evet Bilal kırk dört kardeşim, ne düşünüyorsun? Daha önce bitirmiş, bitirmişliği var ama videoya çektiğimiz yok.
Abim bak bitirmişliği var. Çektiğin büyük eksiklik senin yani hani siten için abi.
Abi adam nazlanıyor.
İnan ki.
Ahmet Hoca çok nazlı biri.
Nazlıyız abi.
Öyledir, doğru. Yok bence denk gelmedi diyelim ya.
Bir tek nazlanmayan kişi sen, sen, sensin abi, nazlanmıyor.
Ben abi ben biliyorsun atlıyorum, her şeyi atlıyorum biliyorsun. Çek diyorum yani, yeter ki çek.
Oyun olsun abi.
Oyun olsun. Yenil, yenmek yenilmek önemli değil bende. Valla bu şeyini repertuarına kattın abi, bak ben sana söyleyeyim. Bu sitendeki güzel.
Bu oyunu ben hak vermeden bitiriyordum ya zamanında.
Abi bak Bomberman'ı oynuyorlar, bak buradan da söyleyeyim.
Ama şimdi çok acemiler. Çok iyi. Onu da çekmişliğim var.
Onu da çek.
Var.
Çek var değil mi öyle bir?
Var çek.
Ben hiç görmedim öyle bir video.
Ama hiçbir zaman hak şey tek jetonla bitiremediler.
İyi kaçtık.
Bir kişi dalgasına vuruyorlar.
He ondan.
İyi kaçtık.
Adem bitiriyor normalde.
Onu çekersen güzel olur. Onun da şey hayranlar çok.
Evet. Onların bir ara Snow Bros'unu çektim. Dördüncü oyunda oyun bitti.
Ya Snow Bros çekildi ya.
<laughs>
Hey.
Hacı abi senin dördüncü bölümde haklarını bitirdiği Snow Bros videosu var.
Ya abi onu onu sileydin, hiç şey yapma yani.
Abi yok.
Daha iyisi çekildi abi yani.
Karma çektim aslında S F Bros falan.
Yani daha iyisi çekildi, ne gerek?
Aha. Abi bir dakika. Bir dakika abi lütfen.
Gidiyorduk ha.
Konsantrasyon bozmayalım abi lütfen. Değil mi? Bilal.
Vallahi yok aynen ha.
Konsantre olun.
Bunu özellikle izleyeceğim, yorum yapacağım. Çekeceğim değil mi? Şey yap, atacağım ne olursa olsun.
Bakalım abi eğer bitir, biterse.
Bitirirsek atacak, bitiremezsek atamayacak.
Yo atın abi, ne olacak?
Bitse de bitmese de atacağım hocam.
At abi.
Ona göre tehdit ediyorum seni. İyi oyna.
Yok böyle bir video olmadı yani. Hani gerçekten Yani oyun çeşitliliği adına güzel olur yani.
Evet.
Bu oyunu soran eden çok oluyor.
Ya ikinci oyunda bug'dan sekiz on tane hak alsa rahat rahat bitirir. O onu
Yok yok.
Aha.
yapmadı. Bir dakika.
Kuşlara bu silah kuşların ilacı abi.
Evet. Burada hak vermese zaten bence bitirir.
Abi çok orijinal bir oyun bak. Bomberman da çok güzel.
Bu silah kuşların ilacı abi.
Çabuk bitiyor silahımı.
Değil mi? Normalde çok beklersin yoksa değil mi?
Tabii. Şimdi silah domuz geçene kadar bekleyeceğiz abi. Alevleri vuracağız bol bol.
Ya kuşun dışında kargaya benziyor bunlar ya.
Aynen.
Kartal abi.
Karga, renkli karga.
Kartal. Kartal abi.
Ha, en sevdiğim şeyler bu kuşlar.
Renkli karga.
Allah tuzak kurdular ha.
İşte orada dikkat edin.
Vallahi helal olsun ya. Onların ateşini de mi kesiyorsun?
Tabii tabii tabii.
Ateşi yere düştüğü zaman değdi mi ölüyorsun ha.
Vay be. Vay anasını ya.
Bak.
O ana kuş da.
Kaldı iki tane.
Ana kuşu vuracaksın. Bunu hemen vurmayacaksın.
Ben bunu
Domuz, do, ana kuş eğer yardımcı kuş ölürse ana kuş çok hızlı atıyor ateşleri.
Ha.
boş zamanlarımda bu oyunu oynayacağım, kafaya koydum ya.
Silahı büyütmeden şunu öldürmeyeceksin.
Ana kuşu.
Boş
Anaya çalış.
Zaten o öldüğü yerde ateş ediyor zaten.
zamanlarımda bunu oynayıp geliştirip senden iyi oynayacağım abi.
Geliştir abi, geliştir.
Sana inat. Nasıl?
Bu alev çok önemli.
Sen cumartesiler erken gel bu oyunu çalışırız.
Burada alevleri vuracaksın.
Aynen aynen. Vallahi çalışırım ben.
Şimdi domuz gelince silahı alınca başlayacağım. İkinciyi öldüreceğim. Sonra zaten
Yalnız bunlar çocukken oynayıp beyne kazıman lazım. Sonradan olmuyor bu işler.
Yok abi zor zor.
Zor.
Yani bunu geliştirmek çok zaman alır ya. Yani bir üç ay alır yani.
Diğeri de geldi. Ha.
Her hafta sonu gelsem bile yetmeyebilir. Hani ezberle.
Şimdi bitti.
Mesela bana rehber olsa her yerde,
yarrağı yedi.
Ha şimdi yumurta da atıyor.
rehber olursa hızlı öğrenirim. Rehber olan birisi.
Şimdi hızlı atıyor.
Bak burada iyi. İyi yırttı.
Bunlar da cücükler.
Uzatma değil,
Vay be.
Orada ölmedi, gördün mü?
cücükler de atıyor.
Ölmedi orada.
Cücükler ağzından bir atıyor gül.
Kısa kısa yuvarlanma sayesinde o çok önemli.
Bu bittikten sonra tekrar başlıyordu değil mi?
Ha burada hak var.
Yok bu başlamıyor. Burada var aynı.
Burada tenekede hak var. Tenekede hak var burada.
Kovboy başlar. Bir tane uçak uçak oyunu vardı, o başlar. Bittikten sonra yeniden daha zor şekilde.
Bir sağa bir sol.
Şimdi. Evet.
Çıktı beşinci.
Yedi, yedi zıplama.
Aa, at geldi.
Tamam beşinci de
Ben tık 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 böyle saydırıyorum. O, o öbür türlü saydırıyor.
Ben daha farklı.
Çok güzel o. İzlemesi de çok zevkli ya. Şuna baksana.
Görselleri de çok iyi. O zamana göre var ya çok güzel yapmışlar.
Görsel kesinlikle.
Aha.
Kesinlikle katılıyorum.
Yok ya kuşları hak vermeden bitirdiyse geçer bence ya. Bomban var yeteri kadar Ahmet Hoca, gerek yok. Bir silah vermedi burada ya. Ha geldi. Tamam bu iş de bitti. İyi oldu, güzel oldu, hoş oldu.
Silah zaten verdikten sonra.
bir kere vursa alıyor. Onu vursa bir kalksa gitti.
Burada şeyi fulluyoruz abi.
Burada fulluyorsun aynen.
Dinamiti fulluyoruz burada.
Dinamitleri fulluyorsun. Bura dinamit yeri. Hiç adamlara vurma, direkt onlara vur. Aa dikkat et.
Bazen çok hızlı atıyorlar.
Evet. Bu oyunda ama level yüksek abiler.
He?
O kadar hızlı atmaz normal.
Level, level yüksel abi.
Atari salonu zamanında aa bak hızlı atmaz.
Normalde bu kadar hızlı atmazlar.
Ben mesela doksan beşe oynuyorum. Yemin ediyorum var ya, burnumdan getiriyorlar ya.
Bu kadar hızlı.
Adamları yenmek için uğraşıyorum. Level
Bu kadar hızlı atmaz normalde.
Oradan maç bitmedi daha. Bence kazanacak.
Bak onlar çok hızlı. O kadar hızlı atmaz normalde. Oo. <laughs>
Vallahi helal olsun ha.
Ananı be. İyi. O tarafa yapmadım aslında ben.
Kaç oradan. Vallahi.
İyi yırttık orada. Arada şans yardım ediyor.
İyi. Bo iyi bomba da. Hafiftir.
Abi geçmişten gelen bir şey, tek jetonla, tek jetonla bitirme güdüsünün verdiği şey refleks, anladın mı?
Refleks. Olabilir.
Son jeton psikolojisi. Abi nasıl düşündünüz böyle?
Arada dinamit hayat kurtarıyor abi.
O tenekeyi zıplatsan?
Yok abi, burada teneke çok tehlikeli. Şuradan bir yerden domuzcuk çıkacak, domuzcuk lazım.
Adamlara bak biraz. Tenekeye takılayım derken ölüyorsun abi.
He.
Tenekeye takılayım derken gidersin abi.
O biraz tuzak gibi bir şey o zaman.
Aynen.
Gerek yok ki şu anda dinamitleri gayet iyi zaten. Aha bir silah yeter ha.
Domuzcuk bir tane geldi.
O yetti.
Yarra yedik ulan.
Estağfurullah.
İyi kurtardık be.
Sen o tarafa niye gittin onu anlamadım.
O sağlam silah geldi ha.
Bugün hakikaten nasıl kurtardık? Bir tane verdi ya. iki üç olsa güzel olacak.
Olsun.
Domuzu bir kere tek vurabiliyor.
İyi kurtardık burada.
Hepsini valla. Kaç hakkım var?
Dört.
beş olabilir. iki yerden aldım.
Beş.
iki kendinim var.
Beş iki yerde.
Bir de puandan yapmış olabilir.
Hadi bakalım. Kaç bölüm vardı bunda toplamda abi?
Puandan.
Sekiz mi?
beş bölüm var. dördün boss'u burası.
Dört.
Burası yılan
beş bölüm var toplam.
Ha, bir, bir bölüm kaldı o zaman bundan sonra.
geliyor. Bu bot da çok zor Ahmet Hoca. Dikkat et.
Burası şey. Aa, yirmi bin verdi, gördün mü?
Kolay kolay vermez onu. Aha.
İyi şey oldu. Ha, şimdi işte zorlandı. Zorlaştı. Silahın küçülünce...
Arada bir dinamit at.
Sen büyük yuvarlanma yapıyorsun abi. Küçük mü yapıyorsun?
Of, iyi kurtulduk.
Ama geldi yılan.
Yılan çok kolay ya. Zor değil. Yılanın ağzındaki alevleri vuracaksın abi. Yılanı ateş etmeyeceksin, alevleri vuracaksın.
He.
Bir de şu çıkan balonları vuracaksın.
Balonları şey yapmak zor değil o zaman, değil mi?
Balonları da vuracaksın. Yılanın ağzına silahın büyüyünce çalışacaksın. Şimdi değil. Daha silah küçük çünkü. Şunları vuracaksın. Heh, silahın büyüyünce şey yapacaksın işte.
<laughs>
Bu silah da yılanın ilacı. Özellikle kafadan vurursan
Hak vermeden geçersen son bölümde bitirirsin herhalde bu hasarı.
zor abi. Son bölüm çok zor çünkü.
He.
Son bölüm dört yani öldü.
Dördüne bedel he?
Şimdi dört tane kaldı. Son dört tane kaldı. Bu da zor, şu da zor.
Vay be.
Hepsi zor yani.
Vay be.
Artık burası zor yani.
Çok yakından atıyorlar da ondan.
Bir tane verdi.
Bütün hakları sen almışsındır ondandır.
Ya
Biliyor musun sen?
hangi
Şeyciyi gördün mü? Bu bumerangçıyı gördün mü havada?
Evet.
Şeyim yok yani. Biraz, biraz anlarım yani. Çok değil de.
Dinamit at ona oğlum.
Sanki bu çok zayıfmış abi, hiç bilmiyor.
Hacı abi.
Bombayı bir kere sattı bombayı. Bir patladı çat hacıyla rakibi beraber.
Az bir dur abi, çok önemli bir oyun oynuyor burada.
Ah.
O silahı alırken öldüm ben.
Bir tane gitti.
Adam da
Burada da hak vermemek çok zor ya. Kaç. Bu meraklar çok zor ya. Abi. O bumerangçıları öldürmen lazım. Onlara bomba atsan ölmüyor mu bu bumerangçıları da?
Ölüyor. Da denk getiremiyorsun çünkü şeye tırmanıyor.
Değil mi?
Tırmanıyor bu, düz gitmiyor. Bomba aşağıda kalıyor.
Değil mi? Ha.
Üç hak var hala ya.
Olsun. Güzel.
Burası da biraz zor.
Silah candır.
Evet. Yere düşünce dağılması var ya, dağılması şey.
Çok hızlı ateş ediyorlar. Çok hızlı bak, dikkat et, çok hızlılar.
Aynen.
Görüyor musun?
Aynen.
Bir de yakından ateş ediyor.
Bir de yakın mesafe.
Allah'tan şey var, domuzcuk var.
İyi, burası silah sayesinde geçersin ya.
Bu silah olmasa zaten burada mahvolur.
Bir de eller zor geçiyor.
Çok hızlı ya burada. Yani bir saniyede hemen şeyi öldürmen lazım.
Aa şunlar işte. Hak vermedin değil mi?
Silahları kaçırdığın anda gidersin.
Silah almadan geçemezsin bunu.
Hak vermedin değil mi?
İki tane verdim.
Hadi ya.
Bu merakçılar değil mi?
O ilk bölümde mi var?
Bir öncekinde, ondan öncekinde. Burada silah var. Silah şurada da var. İbneler ölmüyor, görüyor musun?
Biraz büyüdüğü zaman vurabiliyorsun gibi.
Şuradan bir amca gelecek şimdi. Bir de domuzcuklar tabii ki.
Silah ha. O iyi oldu.
Profesör. Gel şeyle diyeceğim de şu kapışamaz herhalde ya. Gel sen bir adamla gel diyeceğim de.
Biraz
Tamam. Peki abi.
Amca gelecek şuradan.
bomba uğruna gitme zaten.
Domuzcuk.
O iyi oldu.
Şurayı patlatmayacaksın. Buradan fışkırıyor adamlar. Son bölüm.
Adanalı geldi ha.
Yok daha çok ona daha dur. Dur daha Adanalı'dan önce ölüm treni var. Ondan önce şunlar var. Daha Adanalı'ya... Adanalı çok kolay. Çünkü şey de var onda. Silah geliyor yani, yardım geliyor.
Hmm.
Tren de yakında.
Tren var, tren.
Oha! Bombayı attı birden şeyi attı ha sana.
Bunu öldüreceksin abi. Bunu öldüreceksin abi.
Hepsi birden geliyor ya.
Ortada kalmıyor taşlar ya.
Tren geldi.
Tren zor.
Şu tepedekiler önce.
Bana öyle bana öyle hareketler taktiklerle oynuyor. Biliyorum. Atla atla ya sen atla. Buna iple taktiği diyorlar.
O küçük zıplamayla.
Yukarıdaki şeyler yapma be.
O bomba yerini de patlat. Ha orayı.
Ayıklayalım abi.
Yukarıdakini bir vursana. Roket gibi atıyorlar şuna ya. Altta da var bir tane. Ah.
Ha silah alırsa iyi.
Patlat da küçük mutlu olsun. Mehmet gibi oynuyor bak Mehmet.
Piç nereden atıyor?
Abi kral başka sen.
Adanalı geldi.
Hakkın var mı?
Bir tane daha var galiba yedek. Domuzcuk geliyor.
Nasıl ateş ediyor?
Vay şuraya bak.
Aa şu o tarama nasıl geçiyor?
Ulan ananı sikeyim, domuzcuk alacağım diye.
Silah, silah şeyine git. Aha.
Vermedi be.
Ya senin şansına o bomba nasıl kaçmadı ya?
Vurmayı boş ver, kaç. Domuz gelene kadar kaç.
Kaçamıyorsun ki.
O işleri geçiyor. O bomba nasıl kaçmadı ya? Oyundan olmadı ama.
Yapma.
Tebrikler hocam, güzel oynadın.
Sağlık olsun.